Evet, bugünkü eğitimde e, P D F ile gelen bir dokümanı ya da P D F ile gelen bir çalışmayı barkod yazıcısından nasıl yazdıracağımıza bakacağız. E, örneğimiz P D F ile gelen bir e, çalışma. Burada yan yana dörtlü olarak bir çalışma istenmiş. Tabii bu şekilde direkt yazıcıya gönderemezsiniz. E, bir şekilde P D F'ten alıp yapacağımız şu iki buçuğa altı santim olan, e, tasarımın içine oturtturmamız gerekiyor. Bu yıkama talimatı da olabilir, etiket de olabilir. E, öncelikle iki buçuğa altı santim genişliğinde, yani genişlik iki buçuk, uzunluk altı santim, e, boyunda bir bartender tasarımı yapmamız gerekiyor. Bunun için bartenderımızı açıyoruz. Yeni bir çalışma istiyoruz. Yazıcımızı seçiyoruz, devam ediyoruz. Burada tek etiket olacak. Yani bir satırda bir sütunda ürün olacak. Ee, yıkama talimatı olduğu için örneğimiz bire bir olacak her zaman. Fakat etiketiniz bire, e, üç de olabilir. Yani yan yana üçlü olabilir etiketiniz, yan yana ikili olabilir. Buradan satır ve sütun sayısını da seçebiliyorsunuz. İleri dedim. Soldan ve sağdan boşluklarımı istiyor. Biz yıkama talimatı basacağımız için sağımızda ve solumuzda boşluk olmayacak. E, köşeli mi olacak, yuvarlak mı olacak hiçbir önemi yok. Evet, genişliğimiz yirmi beş milime ne demiştik? altı santim. Yani altmış olacak. Yani milimetre cinsinden verdiği için iki buçuk milimi altı milim olarak ilerle ve bitir diyoruz. Şimdi bizim tasarımımız, yani bir yıkama talimatı için bir, e, sayfamız aslında bu oldu. Şimdi P D F, bize gönderilen P D F çalışmasını açıyoruz. Bunların hepsi için ayrı ayrı yapacağız tabii ki. P D F'i açtıktan sonra düzenle kısmında anlık görüntü al alanını tıklıyoruz. Daha sonra bunu, e, birazcık daha büyük çalışırsanız birazcık daha işiniz kolay olur. Çünkü yan çizgileri almamanız gerekiyor. Yoksa yan çizgileri de basacaktır. Sol üst köşeden mümkün olduğu kadar dışarıdan ama çizgiyi de almadan alırsanız ne olur? E, tasarımda çizgi de çıkar. Çok hani çıkmasını istemiyorsanız, çok önemli diyorsanız almay-, almayabilirsiniz. Dediğim gibi burada ne kadar büyük çalışırsanız o kadar daha büyük alanı tarayabilirsiniz. Evet, ne yaptım? Sol üst taraftan çizginin hemen içinden basılı tuttum. Aşağı doğru çekerek çizgi içindeki alanın maksimum derecede taramasını yaptım. Mouse'u bıraktığım an bu hafızasını aldı. Ama niçin bu? kırk dört bedenin X large için. Aynı mantık large, medium ve small için de geçerli. Biz sadece şu anda kırk dört X large yapıyoruz. Bartender'ıma geliyorum. Buraya kontrol V ile ya da sağa basıp yapıştırla tıklıyorum. Bakın, sol üstteki beyaz alan benim hazırladığım e, şablon sayfam. Sağ taraftaki ise benim e, Acrobat Reader'dan yani P D F'ten kopyaladığım tasarım. Şimdi köşe alanlarındaki kare noktalardan basarak bunu orantılı bir şekilde küçültüyorum. Bakın sağdan soldan yukarıdan aynı orantıda küçülüyor. Tekrar alıyorum bunu. Sayfama yaklaştırıyorum. Tekrar küçültüyorum. Ne demiştik? Büyük çalışırsak daha rahat çalışabiliriz diye. Büyütecime bastım. <clears throat> Evet. Tekrar okumu tıklıyorum. Bakın halen benim tasarımıma göre büyük çalışma. Şöyle yan yana koyduğumda görebiliyorsunuz. Köşeden birazcık daha sıkıştırıyorum. Evet. Tasarım artık e, yıkama talimatı olarak hazırlandı. Tabii e, bildiğiniz üzere piyasadaki birçok makine neredeyse yüzde doksan beş ya da doksan dokuz gibi oranda siyah ya da tek renk, siyah demeyeyim de tek renk basacaktır. Şuradaki kırmızı alanı da e, haliyle siyah yazacak. Eğer kullandığınız ribonu renkli ribon kullanırsanız, mesela mavi, sarı, gold, silver, bakır rengindeki ribonlardan kullanırsanız buradaki yazıların da tamamı aynı renkte çıkacaktır. <clears throat> Piyasada e, fiyatı oldukça yüksek olan iki renkli, aynı anda iki rengi basabilen yazıcılar da var. E, bu yazıcılarda zaten maksimum iki renk basabiliyorsunuz. Şu e, iki rengi yakalayabilirsiniz. Yani bir kısmı farklı, bir kısmı başka bir renkli olarak kullanabilirsiniz. Tabii bu e, bunun fiyatı diğer yazıcılara göre yaklaşık on katı e, ya da on beş katı daha pahalı yazıcılardır. Tasarımımız aslında bitti. E, bunu normal e, Bartender'da ya da barkod programında tasarlamışsınız gibi yazdırabilirsiniz.
E, fakat şunu unutmayın. Biz bunu gittik P D F'ten görüntü alarak buraya yapıştırdık. Yani bunlar aslında gerçekte yazılmış yazılar değil. Bir resimmiş gibi düşünün. Baskı kalitesinde e, birazcık şeyimiz olacak, firemiz olacak. Onu kapatmak için de ısı ayarını arttırarak daha da koyulaştırabiliriz. Yani böylelikle e, resimden kopyaladığımız çalışmanın o görüntü kaybını minimuma indirmiş oluruz. Bunun için nasıl yapıyoruz? Yazıcımızı tıklıyoruz. <clears throat> Doküman özelliklerinde seçenekleri tıklıyoruz ve koyuluk seçeneğini geçerli yazıcı ayarlarını kullandan değil, buradan maksimumu arttırıyoruz. Tabi burada bildiğiniz üzere e, maksimumu almak ısıyı çok arttırmak anlamına geliyor ve ribonun kopması anlamına gelebilir. Ya da ribonun yıkama talimatına yapışması e, anlamına gelir. Bunu deneme yanılmayla işte standart otomatik sekizdir. dokuzda deneyebilirsiniz. Beğenmediyseniz on, on bir, on iki şeklinde devam edebilirsiniz. Şayet on beşe yani maksimum dereceye almak istiyorsanız ve bunu e, yıkama talimatına yapışmasını da istemiyorsanız karşısına bir sarma ünitesi, yani harici sarma ünitesi alarak önüne geçebilirsiniz. Yani barkod makinesi çıkarır çıkarmaz karşı tarafta da bir ünite, yani bir başka bir makine bunu tekrar rulo haline sarıyor. Bunu etiket olarak da kullanabilirsiniz. Yıkama talimatı ürünlerinde de kullanabilirsiniz. Ki genelde e, yıkama talimatı basan müşterilerimiz e, bir sarma makinesi alarak karşılığında çıkan ürünü bir poşete doldurmak yerine daha düzenli, tertipli e, rulo halinde e, paketlemesini yapıyor. Dediğim gibi ısı ayarımızı buradan yapıyoruz. Tamam diyoruz. Artık kaç adet istiyorsanız etiketin benzer kopyalarından yazıyoruz. Mesela denemek için üç tane, dört tane, beş tane yazarsınız. Daha sonra görüntü kalitesini okeyledikten sonra bunu arttırabilirsiniz. Ee, tabii tavsiyem şu. Bunu bu şekilde farklı kaydet yapıp ya da şöyle yana çekebilirsiniz. Tekrar P D F'e dönersiniz. Tekrar düzenleden anlık görüntü alı tıklarsınız. İkinci ürünü alırsınız. Bunu kopyaladı. Hiçbir ayar yapmadan direkt Bartender'a dönüyorum. Yapıştırıyorum. Yaptığım işleri tekrarlıyorum. Küçülttüm. Buna göre uydurdum.
Ve normal yazdırma düzeneğine gidiyorum. Dediğim gibi ne kadar büyük çalışırsanız hata paylarını o kadar rahat görürsünüz. Evet. Bakın kırk iki large'dı bu. Bu kırk dört X large'dı. Şimdi diyeceksiniz ki ikisini de koydunuz, hangisini yazacak? E, elbette ki arka zeminde şurada bizim sayfamız burasıydı biliyorsunuz. Bunun üzerine ne geliyorsa onu yazdıracak. Yani ben şu anda kırk iki large'ı kullanıyorum. kırk iki large'ı kullanmayacağım. Kenara çektim. kırk dörtten istedim imalatçım ya da e, ihtiyacı olan kişi. Geldim kırk dördü koydum. Yan yana yan yana diğer e, tasarımları da koyabilirsiniz. Hangisi ihtiyacınız varsa bu şekilde change yaparak e, direkt yazdırabilirsiniz. E, Kaya Barkod olarak bu şekilde eğitimlerimize devam etmek e, istiyoruz. Devam edeceğiz de. E, sizden gelen talepler olursa takıldığınız noktalarda bizi YouTube'dan da takip edebilirsiniz. kaya barkod nokta com'dan e, takip edebilirsiniz. Facebook'umuzdan ve Instagram'ımızdan da takip edebilirsiniz. Oradan sorular sorabilirsiniz. Ücretsiz telefon e, danışmanlığımızdan yararlanabilirsiniz. E, biz her konuda desteğe açığız. Her YouTube'dan kanalımıza abone olup değişiklikleri, yeni eğitim videolarından haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi YouTube üzerinden de e, sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar hızlı dönüşler yapmaya çalışıyoruz. E, merak ettiğiniz ya da ilgilendiğiniz farklı teknolojik barkod makinesi ve yazılımlarla alakalı sorularınızı gönderebilirsiniz.